Arkadaşlar, burada şu an büyük bir olay var. Ne olay var? Sibel nedir nedir diye soracaksanız söyleyeyim. Coldplay'in bedava sürpriz konseri var. E, Manhattan'da dün yapıldı. Bugün de bizim burada tam şu hep gösterdiğim yeşillik alanda yapılacak. İnsanlar da şu an konser alanına girmek için uzun bir kuyrukta. Biz de ailece yürüyoruz. Birazdan e, o taraflara gidip bir bakacağız. Yani konser alanının içine girmeyeceğiz ama belki karşılaşırsam size e, konserden bir iki kesit <laughs> gösterebilirsem göstereceğim. Bütün burada böyle kamyonlar falan filan sabahtan beri bunlar burada duruyor. Ve şey sahneyi kuruyorlardı. Şurada da kamyonlar falan var. Adını söyleyin öyle şeyler. Büyük ihtimal saat geldiğinde şu arabalara binip, golf arabalarına binip sahne alanına geçecekler diye düşünüyoruz. Şu an konser alanındayız. Ee, bunlar galiba hepsi içki bekliyor şuradan.
Buyur gel bakalım. O Bodrum eski Bodrum'un mu?
Mika burada. Anişko burada.
Sen
Hello. Bence akşama doğru çıkarlar. Yani hava kararınca ki Manhattan'ın manzarası güzel olsun gibi geldi bize ama bilmiyoruz. Bekliyoruz. Şu an kesinlikle konser başladı. İnsanlar burada bekliyor ama şarkıcı yok. Gözümde kestirdim bakın. Şuradan kalabalıkta yürüyüp geliyorlar tahminimce. Ancak onlar olabilir bu kadar kalabalık bir ekiple gelen. Çekeceğim size, baş solistlerini göstereceğim. Hadi bakalım. Hi, have a great show. What's your name? Herkese merhaba. İki gündür çok böyle durduk yere başlıyor videolar. İlk gün size bir e, Coldplay konserinden görüntüler gösterdim, sürpriz yaptığını. Bugün de e, şöyle bizim ofisten biri e, Los Angeles'a taşınıyor. Oradan çalışacak. Onun için bir veda partisi gibi bir şey yaptık. Onun evine gittik. Rooftop'unda takıldık. Şuradan kısa, kısa bir görüntü gösteririm size. Sonrasında da Şimdi e, çıktım, saat kaç söylüyorum, on bir buçukta falan gittim. Dört buçuk saat şu an. E, akşam bir partiye daha gideceğiz. Parti üzerine <laughs> vardı, bugün de kaldırabilecek miyim bilmiyorum. Ee, onunla gideceğimiz için dedim ki erken ayrılayım. Normalde bara gidiyorlardı. Ama ona gitmeden önce hemen yakında e, Home Goods vardı. Bu uzun zamandır aslında bahsediyordum yastık almak istediğim yer diye. Oraya gideceğiz bir. Ondan sonra da e, eve yol alacağız. Dışarıdayız. Şimdi Brooklyn'e gidiyoruz. Onlar çünkü Brooklyn'de e, yaşıyorlar. Partiye gideceğiz. Yağmur yağdı ama durdu şu an. Onun için her şey yolunda. Üstümü değiştirdim. Amele yanığımı daha iyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada otururken yandım. Kollarım böyle iki tanesi de gitti. Şunda daha çok belli. Neyse. Bir gün güneşlenmeye gideceğim yakın bir zamanda eşitlemek amaçlı. Öyle. Partide görüşürüz. Günaydın. Bugün günlerden pazar. Dün partiden çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım ama karanlık olduğu için pek gözüktüm bilmiyorum. Telefondan çekmeye çalıştım. Oradan zaten kesitleri görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şu an <laughs> yorgunluktan ölüyoruz. Ee, ama Mika'yı sabah yürüyüşe çıkardık. Şimdi bir köpek parkına gideceğiz. Öyle bugün biraz dinlenmeli bir pazar olacak diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hal hiçbir şey kalmadı. Ama size bir günaydın demek istedim. Onun için buradayız. Kahve aldık. Ondan sonra şimdi eve doğru ilerliyoruz. Kahvaltı yapacağız. Saat on otuz yedi. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Annemi bir yemeğe götürmek, yani yemeğe götürmek derken bu etrafta bir yemeğe götürmek gibi planlarım var ama annem her zaman bunu dediğimde gerek yok deyip beni <laughs> geçiştirip üzüyor. Bize de bir sürü şey hazırladı evde. Yemek yaptı falan. Tabii ben <laughs> yemek yapmayı pek bilmediğim için, e, bir de zamanım olup üşendiğim için hani şimdi hepsini hazırladı. Bir sürü çeşit yemek şu an evde hazır. Sadece ısıtılmayı bekliyor yani. Eve gidiyoruz. Dinlenmek <laughs> için sabırsızlıkla bekliyorum dinlenmeyi. Bünyem bu kadar partilemeye alışık değil benim. Arkadaşlar dışarıda yemekteyiz. <laughs> Vloga merhaba deyin. Efecan, Can. Burada kendini göstermek istemeyen bir Anıl var şu tarafta. İtalyan restoranındayız. Dışarıda bizim o taraflarda yemek yiyeceğiz.
Benim kız arkadaşım fenomen olacak kardeşim.
Dedim ki size de gösterelim.
Her yerde olurum, her yerde.
Bayağı karanlıkta kamera gerçekten hiç iyi değil. Şöyle yapayım. Dışarıdayız. Ee, yemeği yedik. Şimdi eve mi gidiyoruz? Ne yapacağız belli değil. Biraz dolanıyoruz. <laughs> Kendi çapımda konuşuyorum. Efecan da bakıyor. Neyse. Eve gidiyoruz herhalde. Size son durum bilgilerini e, yakın zamanda vereceğim. Herkese merhaba. Şu an e, arka planda fark ettiniz mi bilmiyorum. Evdeyiz. Saat on bire çeyrek var. Ee, yarın iş günü. Onun için şimdi artık bu vlogu burada kapatacağım. Nasıl başladı, nasıl gelişti ve bitti gerçekten bir fikrim yok. Ama umarım beğenmişsinizdir. Ee, eğer daha böyle videolar görmek istiyorsanız beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.